Selamlar çok <laughs> sesim şey oldu, tiz oldu bir saniye. <clears throat> Selamlar çok... Aa kanka selam diyemiyorum. Selamlar çok... Aa kanka selam diyemiyorum. Selam. Selam. Aa, <clears throat> selamlar. Selamlar. Selam. La. La. <laughs> Kanka niye söylemiyorum? <clears throat> Selamlar çok sevgili YouTube. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Yine diyemedim bu arada ama burayı halledersin. Bugün bu videoda kızların beyefendileri ne kadar güzel taşıdığını hem de entry oynamadan taşıdığını göreceksiniz. Kick Chat ile bu maçı oynadık. Oynadıktan sonra dedim ki YouTube'da dereceli sevenler için bu keyifli maçı YouTube'dakilerle de buluşturayım. Dereceli sevenler videoyu beğenmeyi ve güzel bir yorum bırakmayı unutmasın. Yeni kart şekilleri hakkında ne düşünüyorsun? Bence bu da bug'lı ya. Bu da çok büyük yani. Bu kadar büyük de değildi önceden sanki.
Arasını tutturamadılar bir türlü. Bir çok küçük, bir çok büyük.
Hakikaten ha. Aa, D'ye geliyorlar.
Sis atıyorum.
Sage B'ye girdi.
Birini vurdum.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Smoke.
Helal mi?
O benim ayağımı duymuş.
55.
Abi beraber oynayın. İki kişi kaldınız ha. Kanka sağ.
Helal.
Evet.
Claw Ghost'u atsana.
Emir.
Pardon. <laughs> Adam kanka yere attım, adam yukarıda. Kanka sen nesin? Sana sövmeyeyim yanlışlıkla. Ha.
Bir üç.
Tamam.
B'ye smoke.
Gizlice bakmak yok.
Kanka sizi sarsacağım ya.
Wall boost atmışlar. Ya of ya. Of ya, anlamadım ki wall boost attıklarını. Aha bıçaklayacaktı lan. Jet şimdi de sen bana atsana ghost. <laughs> Döndürüyoruz elden ele. 130 reis. Ulan ya. O Bucky'yi görünce korktum arkadaşlar ya. Bakayım vurabilecek mi dedim, vurdu adam.
<laughs>
Save'lesin o OP'yi ya, en mantıklısı. Bonusluk zaten bu el. Abo!
Allah.
Ne görecekler ki?
Allah'ım!
3, 2, 1.
<laughs> Oğlum ben daha çok korktum
Aa!
Jet gel.
adamdan. Ay elim ayağım titredi, yemin ederim çok korktum.
Teçhizat lazım.
Aa, eller havaya.
Dın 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 dın.
Antalar buraya.
Dın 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 dın. Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım, girmesinler havaya.
Ay yanlış yere attım körü ya. Evet.
Düşmemeli miydim o smoke'u?
100 reis.
Ya Jet bir daha piklemezsin diye düşündüm, pardon. 64 Raze, 105 Chamber. Chamber'da bir can.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kutuda kanka, tara orayı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ay çok korktum.
Şurada OP var.
Galiba B arkası.
Yine wall boost atar mı acaba ya?
Atabilir.
Mümkün.
Çok sessizler çünkü.
Reyna C'yi kapattı zaten.
Smoke geldi buraya.
Bırak.
Wall boost attı.
Spike B'de düştü.
Helal.
Chamber şelaleden
Hayırdır?
Ya oyunu nasıl okuyorum be? Tamam.
Biri geçmiş olabilir yani.
Kanka bir sağ bir sol duralım.
Evet. Reload attı birisi solda.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal helal helal. Ben bir tık
Hehehe.
OP'yi alsana köşede.
hangi köşede? Koş! <laughs> Koş artık. Koş artık.
Phantom atar mısın?
Kanka.
Bura bura.
Aa var. Smoke atayım mı Jet?
At.
Gizlice.
Oğlum o smoke'un biteceğini düşünmedim orada. Göt gibi kaldık Jet'le birlikte. <laughs> Smoke pat diye kalktı.
Bıçağı bitti.
Ay.
Enti ya. Ya tamamen Jet'le benim mallığım yani burası kanka.
Çok yakınımmış.
Jet yine akıllanmadı. Bak girdi o smoke.
Abi yapma şunu.
130 reis.
Yapma oğlum şunu hakikaten ya. C plant gelecek şimdi.
Spike yerleştirildi.
Kurdu.
Kör atıyorum. 3, 2, 1. Solumda.
Vurdum bir. Aa kanka tam arkamda.
Sandınız.
Lan map açık kaldı.
Aldım mı?
İmdat.
Sağda. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Nerede bu? Ay o da orada.
Birazdan sizdeyim.
Ay çöz çöz. Aa.
Bırakmasaydım almış mıydık? Alamazdık galiba.
Olabilir evet. Belki.
Alamazdık ya. Ucu ucuna ya alacaktık ya alamayacaktık. Dönüyor mu? Dönüyor.
Kanka B dikkat et. B B B B. Dersin. Smoke'un da var.
Kanka smoke'um var da.
At smoke'larını.
Nereye atacağım?
Spike at.
Şu tarafa atacağım.
Gizlice bakmak yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ya. Yapma ya. Ya bir gelseler herifler. Piklemeden ölmese artık takımdan 3 kişi. Yoruldum ya.
Teklifim hala geçerli Reyna.
Öf strese girdim bu takım yüzünden.
Benden istediğin kadar. Dikkat dikkat.
Kanka çık geri.
Hızlı ulti bastı. Allah.
Çık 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 çık.
Allah.
<laughs> Bekleyin. Ulti atıyorum.
At.
3, 2, 1.
Zıpladı, şu köşede biri var. Ya amanın amanın anı ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amanın anı ama ya. Adama ya bak, bir önceki el adama güvenmediğim için Spike'a oturdum. Bu el adam nasılsa vuruyor diye güvenip Spike'a oturdum. İkisinde de aynı şeyi yaşadım yani.
C galiba.
Kanka karşı Jet çok iyi.
Gizlice bakmak yok. Sis atıyorum.
Oraya smoke düştüm kanka. En azından diğerlerini şey yaparız. Öğrenecekler kanka şuradan piklememeyi inşallah.
30 canım var.
Jet linkli.
Ayakta kalan son oyuncu.
140 jet. Kanka ya.
Ya nereden gördün?
Kanka ya. Ne olur piklemeyin artık ya. Ya benim bir kill alıp o şey ulti oynamam lazım.
Çekilin yolumdan.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Kaç kaç.
Ananın.
Kaç.
Ha şöyle.
Helalsin.
Ultim hazır.
Bir tane daha. Helalsin. Bir tane daha.
Spike C'de düştü.
Gelmiyor gelmiyor. Spike bizde.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ultimi atıyorum.
Kanka galiba o sars mars bir şeyler yedi.
Senden ötürü.
<laughs> Çok keyif aldım, böyle önümde gerizekalı gibi kaldı, böyle beyni sarsılmış.
Taraf değiştiriliyor.
Aa, Bela gitti. Bela'ya 2 sub vardı.
Kanka o da arkadan geliyordu biliyor musun?
Kim çaldı? Kanka!
Burada Ya.
<laughs> Tamam önemli değil. Sen atarsın. <laughs> Of, koptum.
Düşman görüldü. İyi denemeydi.
Astra 52.
Sage heal var mı?
CTSL.
Senin için. Dolduruyorum.
Can basmış demek ki. Solunuz var bir de.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Gençleştim resmen.
Helal.
Nice. Kanka yalnız yine kız taşımacılığı yapıyoruz. Farkında mısın bilmiyorum ama enterlerimizi sırtlamış gidiyoruz yani.
Tabii ki.
Kızlar Valorant oynayamıyor diyenler utanır mı hiç sanmam.
Biri Spectre bana atsana.
Spectre'yi sana niye diyorum? Vandal verecekmiş adam.
<laughs>
<laughs>
Kanka
Kanka ufak bir şok yaşadım bir saniye.
oynayamayacağım, çok komik geldi.
At at.
Ha.
Kanka solun var.
Solun short.
Oğlum desene 2 tane var diye. Mermileri ona göre bölüştürürdüm.
Kanka.
Bir düşman kaldı.
Tamam çok iyi çok iyi.
Bekle ölme.
Kanka Emir büyük yerde.
Solun geliyor, solun geliyor.
Say say say.
Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah.
Solum, sağımı solumu bir tık karıştırmış olabilirim.
Helal.
Vandal.
Kanka Reyna Spike'ı çözmeye gitti, gördün mü? <laughs> Spike'ın üstüne gitti herif, oturdu.
Acaba çöz çöz diye bağırsaydık çözer miydi ya? Uf. Ben olsam C'den açılırdım.
A boş mu? Al mı gelelim C'ye mi gidelim? Tam siz orada şey yapın.
Bilmiyorum ki, boş ver.
Tam biz C'ye gidiyoruz o zaman.
Atıyorum smoke'ları C'ye, koşalım madem
Bence bu.
At at.
A'da var.
Aa var var var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet pardon, çok kötü bir kol verdim. <laughs> Bunun için özür dilemem lazım oğlum. Adam, herkes gaza geldi, shift'i bırakıp koşmaya başladı. Adam bekliyormuş orada. Kendimi çok kötü hissettim.
Kanka oraya da diyordu ya.
120 Sage.
Helal.
Gençleştim resmen.
Vuramadım.
Sis atıyorum.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah!
Gittim mi sandınız?
Ulti basacağım.
Helal. <laughs>
Gizlice bakmak yok.
B'ye smoke attım.
İyileştiriyorum.
Ha, smoke'luyumdan kastım benim site içiydi. Sanki oraya gelecekmişiz gibi.
A'da düşman var. Öldün çık.
Boş mu? Aa, değil, bir tane daha var.
Kanka şuraya dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Temiz.
O C tutuyor genelde. Dönüyordur daha.
Aha aha. Çok kötü çok Kötü, çok kötü.
C'de
Sage bayağı yedi.
Dolduruyorum.
geliyor, tut.
Kanka bana gel.
Bir düşman kaldı.
O da bir can.
Sağda helal.
Vurmuştum ona bayağı.
Kanka senin Q'nu yedim. Adamın önünde bir can kaldı.
Rakip kendinde.
Neyse belamı çaldın kanka. O ödeştik. Belamı çalmasaydın. Chat'te iki kişi daha abone olabilirdi. Burada adamı görmedim bile, şaka yapıyorum.
Ama senin yüzüne sars atamıyorum ben şu an. Evet bak ne oldu.
Benim yüzüme.
Gözlerini kapatalım.
Hedef yerde.
Bir tane daha mı var yakın?
Yok kanka orada.
Kanka info verseler artık.
Böcek. Bir düşman kaldı.
Ananı ısırırım. Çok korktum.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Ultim hazır.
Ben gidiyorum.
Kanka dön.
Ayakta kalan son oyun.
He.
35.
Yukarı geldi.
Kuruldu.
Ya vereceğin infonun ağzına sıçayım ya. Kanka sağ ol info için. Ya ben adamı çimene basarken duydum. Yukarıya çıkacaktım. Adam yukarı geldi deyince yanlış duydum zannettim. Onun infosuna göre oynadım.
İşte döndüğünüz gibi yatacağım.
Beni trolledi.
Hak ettim bence.
78 Astra. Smoke attım onun olduğu taraf. Enti.
Ya.
Ben götüm götüm geliyorum.
Kuruyorum. Kur ya da. Ay kuruyorum neyse.
Bir düşman kaldı.
Kuruyorum.
Helal.
Tersi.
Helal.
Kur demek istedi.
Aynen kur demek istedim. Kuruyorum dedim.
Aa, vallahi yeter ya.
Mal.
Kolaydı. Sadece bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Selam. Bye. Burası.
O da altta altta.
Attım ulti. Kanka git.
Cici.
İnsan erkek formunda ol.
Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Kız taşımacılığı. Hadi bakayım. Kanka bu maçı YouTube'a mı atsak ya? Ne güzel kızlar tarafından taşıdık beyleri. Sen MVP'sin, senden sonra da ben geliyorum ve düelist bile değiliz. Rank atladım bir de ya. Şimdi YouTube'dakiler en son beni Gold 1'e attığını biliyor olacak. O yüzden bu maç YouTube'a gelirse şey olacaklar. Anladınız.
Üzgünüm, anlamıyorum.
Gerizekalı bu ya. Niye böyle bir şey dedi? Durup dururken. Tövbe estağfurullah. Ne karışıyorsun sohbetimize ya? Ödüm koptu. <laughs>